Hadi İrem.
Hadi İrem. Hadi İrem.
Hızlan.
Hadi. Hadi İrem. Hadi İrem. Hadi İrem.
Hadi İrem.
Hadi İrem. Hadi İrem. Vallahi aldı. Aldı. Evet, evet, evet.
Hadi aferin.
Evet.
Yok daha bitmedi ya.
İkincisi kolay. İkincisi kolay.
Hadi İrem.
Hadi İrem.
Hadi İrem.
Hadi İrem. Vallahi hadi kurbanım sen. Aferin kızım. Aferin. Hadi annem.
Bundan sonrası
Hadi annem. Hadi. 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 Aferin kızım. Aferin yavrum, aferin. Sakın öyle Yoksa dayağı yer. Gördün mü? Ne güzel yüzdü. Ama çok oldu kendisi geldi. Beş seneden beri geliyor. Aferin kızım. Aa, öğretmen de şak. Sağ ol.
Bak hocasına.
Söylerim ben yanına gelsin, çeker misin? İkisini yan yana getirin.